Sevgili arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ben. Bugün parçalı fonksiyonların limitinden bahsedeceğim size. Öncelikle şöyle iki not yazdım. Yakınsayan limit değeri parçalı fonksiyonun hangi aralığını sağlıyorsa orada yerine yazılır. Yakınsayan limit değeri kritik nokta ise sağ sol limite bakılır demişim. Şimdi uygulamalara geçelim. Sevgili arkadaşlar bakın şimdi. Birinci notta dedim ya, x bire sağdan giderken yani birden büyük olan yerde yazın diyor. Yakınsayan değer hangi aralıktaysa orayı ilgilendiriyor. Yani birincisini üç x artı ikide yazacaksınız. Yani burası arkadaşlar x gördüğüm yere bir yazacağım ama üç x artı ikide yazacağım. Eksi x bire soldan giderken yani birden küçük olan bölümde demek ki burada yerine yazacağım o zaman. Burada yazdığım zaman iki çarpı bir eksi bir. Daha sonra arkadaşlar limit x ikiye giderken fx fonksiyonunu soruyor. Şimdi önce şunları bulayım, ona göre buna karar vereceğim. Şimdi üç kere bir üç, iki ile topladım. Burası ne oldu gençler? beş oldu. Tamam mı? Eksi. Daha sonra sevgili arkadaşlar iki çarpı bir eksi birden de bir geldi. X ikiye giderken zaten ne yapacağım arkadaşlar? Şurada bakacağım. Tamam mı? Dolayısıyla çünkü parçalı fonksiyon diyor ki x'in birden büyük olduğu yerlerde üç x artı iki değerini yaz. O zaman bunu da üç x artı iki değerini yazacağım. üç çarpı iki artı iki. Dolayısıyla üç kere iki altı, iki de buradan sekiz. Son durumda cevabım on iki olarak bulunmuş olur. Olayımız bundan ibaret işte. Geçtik. Şimdi x beşe sağdan giderken yani bu ne demek? beşten büyük bir değer. E beşten büyük bir değer olunca nerede yazıyorum? X'in beşten farklı olduğu yerde yazıyorum. Bakın burada büyüktür dememiş. Dikkatinizi çeksin. beşe eşit olduğunda kesinlikle cevap yedi. beşten farklı olduğunda burada yerine yazacağım. E beş artı demek beşten farklı demek. Demek ki burayı arkadaşlar üç çarpı beş artı bir değerine yazacağım. E beşe soldan giderken e yine beşten farklı. Dolayısıyla beşten biraz küçük bir sayı. Yine burada yaz diyor o zaman sana. Sen de burada yazıyorsun. Artı üç çarpı beş artı bir. E, limit x eksi ikiye giderken arkadaşlar zaten eksi ikiye giderken bu da ne demek? Yine beşten farklı demek. Burada yerine yazacağım demek. Dolayısıyla yine burada yerine yazıyorum. Artı üç çarpı eksi iki artı bir. E hocam bire sağdan giderken e yine burada yerine yazacağım. Çünkü x eşittir beş demiyor. bir, beşten farklı olduğu zaman burada yerine yaz diyor. Yine burada yerine yazıyorum arkadaşlar. Artı üç çarpı bir artı bir. Şurası üç kere beş on beş, bir de burada on altı geldi. Bir on altı da buradan geldi. Arkadaşlar şurası eksi altı, bir ile topladım. Eksi beş artı üç, bir daha dört. Ne oldu? otuz iki.
E, buradan da eksi bir geldi. otuz iki eksi birden otuz bir yaptı. Sorumuzun doğru cevabı. Çok tatlı bir soru bu. Gördüğünüz gibi. Yani nerede yazacağıma karar vermem gereken mesele burası işte. Geçtik. Şimdi bakın yine aynı olay. X ikiye soldan yakınsarken ne diyor? ikinin altında olan yerde yazacaksın. Yani bir ile üç arasındaki durumda x kare eksi ikide. Burası çünkü nedir? bir küsürdür. Yani bir nokta doksan dokuz. O bir nokta doksan dokuz nerede arkadaşlar? Burada. O zaman şöyle biraz daha oku aşağıya alalım. Aldım. Burada yazacağımı anladım. X yerine iki yazıyorum. ikinin karesi eksi iki artı. birin az üstünde. Yani x büyüktür bir. E şurada o zaman yazıyorsun yine. birden az büyük olan da yine burada. Bu sefer birin karesi eksi iki. Eksi üçten büyük olanları diyor arkadaşlar. E üçten büyük olanları burada yerine yazıyorum. Fakat şu üç çarpımını unutma. Bu üç çarpanı dışarı attım. Tamam mı? Bakın şurada üç çarpımı var. Bunu dışarı attım. üç çarpı. Fx'i burada yazıyorum. Dolayısıyla üç artı olduğu için burada iki çarpı üç artı bir. dört, iki çıktım iki. bir, iki çıktım eksi bir. O zaman şurayı eksi bir parantezinde yazalım hatta şöyle. iki kere üç altı. bir ile topladım yedi. üç kere çarptım. Eksi yirmi bir yapmış oldu. Eksi yirmi bir, eksi yirmi iki, iki ile topladım. Eksi yirmi oldu arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Bakın burası burada, burası da burada. Şu üçü dışarı atmayı unutmayın. Çarpım durumunda olduğu için. Geçtik. F'de iki. Arkadaşlar x eşittir iki, f iki demek. Yani direkt sekiz. Şimdi limit x ikiye giderken he, burada ne var? Parçalı fonksiyon var. ikiden küçük olana bakacağım, ikiden büyük olana bakacağım. O zaman şöyle alıyorum arkadaşlar. Limit x ikiden büyük, yani ikinin sağında. Nerede yaz diyor? Şurada yerine yaz diyor. Yazdım. iki x eksi bir. Dolayısıyla iki çarpı iki eksi birden ne geldi sevgili arkadaşlar? dört, bir çıktım üç. Burada yerine yazacağım o zaman. Limit x ikiye soldan yakınsarken, ikiye soldan giderken de burada yazacağım. X kare eksi birde. Yazdım o zaman. ikinin karesi eksi bir. O da ne geldi? üç. Zaten burada muhtemelen aynı çıkacaktı. Sonucu sorduğu için. Yani sekiz artı yoktur olmayacağına göre. Demek ki buradan sağ sol limit üç olduğu için buradaki limit değeri de üçe eşit olmak zorunda. Dolayısıyla cevabımız on bir olarak bulunmuş oldu.
Yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Bakın x eksi ikiye giderken kritik noktamız bakın eksi iki farkındaysanız. O zaman sağdan soldan limitine bakacağım. Limit x eksi ikiye sağdan giderken, yani eksi ikiden büyük olan taraflarda bakacaksınız. Ne diyor? X büyüktür eksi iki. O zaman burada yazacağım demektir. Yani bir eksi iki x de eşittir bir çarpı bir eksi iki çarpı eksi iki. E ne oldu? Artı dört. Bir de burada beş geldi arkadaşlar. Limit x eksi ikiye soldan giderken eksi ikiden küçük olanlar. X küçüktür eksi iki. Demek ki x kare artı bir de yazacağım demektir. X kare artı bir de yerine yazıyorum. O zaman ne oldu? Eksi ikinin karesi artı bir. Eksi ikinin karesi artı dört. Bir de burada beş. Ne oldu arkadaşlar? Sağ sol limitler birbirine eşit oldu. Demek ki fonksiyonumuzun limit değeri limit x eksi ikiye yakınsarken fx fonksiyonumuzda kesinlikle sağ sol limitler eşit olduğu için beşe gider. Geçtik. Fonksiyonunun x eşittir iki apsisli noktasında limiti olduğuna göre. Bakın kritik noktamız mevcut. Aynı zamanda f ikinin değeri de beş. Önce sağ sol limitleri hesaplamam lazım. Bunun da limiti olduğu için sağdan ve soldan limitleri kesinlikle eşitlemem gerekiyor arkadaşlar. O zaman limit x ikiye soldan yaklaşırken x küçüktür iki burada yerine yazacağım. X kare eksi mx. Yazıyorum arkadaşlar. ikinin karesi eksi m çarpı iki. Düzenlersem dört eksi iki m. Bu soldan limit. Şimdi sağdan limit yazıyorum. X ikiye sağdan giderken yani x büyüktür iki. O zaman burada yerine yazacağım. X bölü x eksi m eşittir iki bölü iki eksi m. Bu ikisinin kesinlikle eşit olması lazım. Çünkü x eşittir ikide limiti var diyor. O zaman eşitliyorum arkadaşlar. Şöyle kalemimin rengini değiştireyim bir dakika. dört eksi iki m eşittir iki bölü iki eksi m. Şunun altında gizli bir var. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. dört eksi iki m ile iki eksi m'yi çarparsam şu gelir bakın. dört ile ikiyi çarptım sekiz. dört ile eksi m'yi çarptım eksi dört m. Daha sonra eksi iki m ile ikiyi çarptım yine eksi dört m.
Eksi iki m ile m'yi çarptım. Artı iki m kare yazdım. Eşittir bir çarpı ikiden iki. Şimdi hepsini bir tarafa toplayalım. iki m kare eksi sekiz m. Şu karşıya eksi iki diye geçsin arkadaşlar. sekizi topladım. Artı altı eşittir sıfır. Her tarafı ikiye bölelim. M kare eksi dört m artı üç eşittir sıfır. Şimdi bakın bu çarpanlarına ayrılır. Normalde kökler toplamını soruyor. Aslında cevap direkt eksi b bölü a'dan dört diyebiliriz. Ama ben çarpanlarını ayıracağım. Eksi üçe eksi bir. Toplamı da eksi dördü verdi. O zaman m eksi üç bir değer gelecek. M eksi birden de bir değer gelecek. Eşittir sıfır. Yani m'nin birinci değeri arkadaşlar ne geldi? üç geldi. M bir üç. M'nin ikinci değeri ne geldi? bir. Bakın bunların toplamı da M bir artı M iki sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi ne geldi? dört geldi. Zaten demiştik kökler toplamı bu şekilde gelecek diye. Olay bu. Alacağı farklı değerler bulduk. Hocam buradaki x eşittir iki, beş bizim bir işimize yaramıyor. Buradaki f ikinin beş olduğunu gösteriyor. İleride süreklilik ve süreksizlik konusunda lazım olacak. Geçtik. Evet. Fonksiyonu her x sayısı için limiti olduğuna göre diyor. Bunun anlamı şu. O zaman x eşittir birde limiti var demektir. X eşittir birde limiti varsa bu da parçalı fonksiyon olduğu için sağdan soldan limitlere bakmak zorundasınız. Limit x bire soldan yakınsarken birden küçük olduğu için x kare artı x'te bakacaksınız. X kare artı x'te x gördüğüm yere bir yazarsam bu iki olur. Sonra sağdan limitine bakacağız arkadaşlar. Artık olayı öğrendik. Yani birden büyük olduğu için x artı a'da bakacağım. X artı a'da. Bu da ne oldu? bir artı a oldu. Bu limitli olduğu için sağ ile sol limitin birbirine eşit olması lazım. iki eşittir bir artı a. Dolayısıyla a sayısı da bir gelmek zorunda. Bu kadar. Geçtik. Diyor ki bu fonksiyon her x sayısı için limitli ise o zaman a b kaçtır? Arkadaşlar x eşittir sıfıra giderken bu fonksiyonun limiti varsa eğer, bu fonksiyonun limiti varsa pi bölü iki, yani bu pi bölü ikiden küçük olduğu için sıfırı burada yazmak zorundasın. Çünkü x pi bölü ikiden küçük olduğu zaman burada yerini yaz diyor. O zaman limit önce x sıfıra giderken değerini bulalım. X sıfıra giderken a çarpı sinüs x artı b'de yazacaksınız. Tamam mı? Yani x gördüğüm yere ne yazacağım o zaman? Kalemimin rengini değiştirdim. sıfır yazacağım. A çarpı sinüs sıfır artı b. Bu, bu limitin değeri ne vermiş? sıfır vermiş. Hocam soldan bakmadık ama e, e, sağdan bakmadık, soldan bakmadık. Gerek yok çünkü burada diyor ki x küçük olduğu zaman burada yerine yaz. Bu kadar. Artık bu sağ sol limiti eşittir zaten. O zaman arkadaşlar sinüs sıfır, sıfır, a çarpı sıfır, sıfır. Demek ki buradan b eşittir sıfır. B'yi bulmuş olduk. Yani şurası a çarpı sinüs x oldu. Peki her x reel sayısında limiti varsa o zaman pi bölü ikide de limiti aramam lazım. Ama pi bölü iki bizim parçalı fonksiyonumuzun aralık değerleri olduğu için sağ sol limitine bakmam gerekiyor. Limit x pi bölü ikiye sağdan giderken ve soldan giderken'e bakacağım. Soldan giderken şuradan bakmam lazım. Biz arkadaşlar b'yi sıfır bulduğumuz için o zaman a çarpı sinüs x'e bakmam yeterli. E o zaman ne oldu bu? A çarpı sinüs pi bölü iki. E sinüs doksan demek de bir demek. Demek ki buranın sonucu a demektir. Geldim sağ limite. Limit x pi bölü ikiye sağdan giderken yani büyük olduğu durum burada bakacağım. Kosinüs x artı iki. Bu da ne oldu arkadaşlar? Kosinüs pi bölü iki artı iki. E, kosinüs doksan sıfırdır. Demek ki bu limitin de iki olduğu gerekir bulundu. E, sağ sol limit eşit olmak zorunda. Çünkü fonksiyon her noktada limitli dedik. Her x sayısı için. E, o zaman ne oldu? A da iki olmuş oldu arkadaşlar. A eşittir iki oldu. Dolayısıyla A B gerçel sayı ikilisi iki virgül sıfır olmuş oldu. Bu kadar. Şimdi bakın bu soruda önemli noktamız şurası arkadaşlar. Bu ne diyor? bir artı. Yani şurada önce bir artı yazıyorsunuz. Şurasının değerini bulacağım. Birden büyük bir sayı yazmanızı istiyorum. Yani bir nokta bir gibi. O zaman burası ne yapacak? iki nokta iki yapacak. dörtten iki nokta ikiyi çıkarırsanız bir nokta sekiz yapar. Bu ne demek? ikinin solu demek. Demek ki şurası f içinde dört eksi iki x limit x, arkadaşlar bu bir sekiz ne demekti? ikinin solu demekti değil mi? ikiye soldan giderken fx fonksiyonunu ara diyor. Artık bunun anlamı bu oldu. O zaman ikinin solunda yani ikiden küçük olduğu zaman fx fonksiyonu ne? Bakın burada iki x artı bir. Yani diyor ki limit x ikiye soldan giderken arkadaşlar iki x artı bir de yerine yaz ikiyi diyor. Burada da iki çarpı iki artı birden sonucumuz beş oldu. Bakın bir daha tekrarlıyorum. Burası önemli.
Birden büyük bir değeri şurası f dört eksi iki x olduğu için burada yerine yazdım. Bu da bize bir nokta sekizi verdi. Bunun anlamı da ne arkadaşlar? ikinin solu demek. O zaman bu şu ifadenin fx ile alakası şu oldu. X ikiye soldan giderken fx'i soruyor oldu. O da bu parçalı fonksiyonda ikinin küçük olduğu taraf burası olduğu için burada yerine yazdım. Geçtik. Diyor ki arkadaşlar yine her x bire yaklaşırken b reel sayısına götürdüğüne göre A B sıralı ikilisi nedir? Şimdi arkadaşlar burada bir parçalı fonksiyon var. Kritik noktamız iki. Fakat x bire giderken bu vatandaş fx artı biri sormuş. O zaman ben bir birden büyük bir de birden küçük durumunu soracağım. Şimdi biz bir artı için burası ne oluyor arkadaşlar? Şöyle yapalım hatta. Limit x bir artıya giderken diyelim. bir artıya giderken burası ne oluyor? bir virgül bir yani bir artı artı bir. O zaman ne oluyor? Limit x bire giderken bir artıya giderken şurası f iki artı mı oluyor? Doğru mu? Doğru. Yani o zaman iki artıyı nerede arayacağım? Şurada arayacağım. ikiden büyük olanı. Arıyorum arkadaşlar. Bakın bir yazmıyorum. Dikkatinizi çeksin. Şurayı bir daha şöyle yapalım hatta. Vazgeçtim bu yazımı. Şöyle anlatayım. X bir artıya giderken fonksiyon limit x ikiye artıdan giderken fx'i aramanızı istiyorum. Çünkü bir artı birden iki artıya dönüşür. Fx'i soruyorum. Tamam mı? Bu da x bire soldan giderken ne olacak arkadaşlar? birden biraz küçük bir sayı. bir ile birden biraz küçük bir sayı toplarsanız ikiden küçük bir sayı yapar. O zaman bu fonksiyonda ne olacak? Limit x ikiye soldan giderken olacak. Fx'i soruyor. Yani bu artık fx ikiye giderken, ikiye sağdan giderken dönüştü. Şu da ikiye soldan giderken dönüştü. Bu da arkadaşlar limit x ikiye sağdan giderken ikiden büyük olduğu için şurada yerine yazacağım. X kare artı a'da. Yaz gelsin. ikinin karesi artı a. Aman biri yazmıyorsunuz. Lütfen burası önemli. Çünkü burası fx artı bir. Biz burada fx'i verdik. Buradan da ne oldu? Limit x ikiye soldan giderken hangisini yazacağız? Ax artı altı yazacağız. Yani iki a artı altı. Bunları birbirine eşitle. Çünkü bu limit değeri var diyor bakın. O zaman ne oldu arkadaşlar? Eşitlersem dört artı a eşittir iki a artı altı. Buradan ne geldi? A eşittir eksi iki oldu arkadaşlar. Şöyle a eşittir eksi iki. A yerine eksi iki yerine yazarsam şurada bir yerde. Şurada da yazalım. Ne geldi buradan? dört eksi ikiden iki. Bakın dikkat edin şimdi. Tekrar eksi iki yazıyorum. Bu sefer eksi dört artı altı. Yine ne geldi? iki. Bakın sağ sol limitler eşit oldu. Zaten bu da neyi verdi? B sayısını verdi. B sayısı da arkadaşlar iki olarak bulunmuş oldu. İşte A, işte B. Bu A B ikilisi eksi ikiye iki olmuş oldu kıymetli arkadaşlar. Dersimizi burada bitiriyorum. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.